Yine sensiz bir gecede, efkarlı saatlerdeyim. Odamdaki bütün pencereleri kapattım. Sigaramın dumanıyla boğuluyorum. Ciğerlerim zaten iflasın eşiğine gelmiş. Haklısın. Ben seni unutamıyorum. Seninle aynı yolun yolcusuyduk. Ayrı yollarda olsak da aynı kalbe sahiptik. Ya da öyle sanıyordum. Sensiz sahipsiz kalan benim. Gökyüzünde bulutlar toplanınca yağmur olur. Benim de yağmurum sensin. Yağsaydın bana toprak misali can bulurdum. Geçtim bana can vermeyi, olan canı da alıyorsun. Saat gece 2:30, gözlerim bak bugün de uykusuz. Değer miydi bir gençlik harcayıp da yaşlanmaya? Oysa daha güzel şeyler yapmalıydık hayatta. Benim en güzel şeyim seni sevmek de oysa. Uyku tutmuyor bu ara. Her 10 dakikada bir yakıyorum sigara. Sonra o nur saçan yüzün canlanır gözlerimde. Ya sen çok güzelsin, gözlerimi kör ettin. Ya da ben güzel sevdim, gözlerimi kör ettim. Kaybolan hayatımı geçmişimde arıyorum. Oysa geçmiş gelmeyecek, geleceğimi gömüyorum. Artık hayatım kalmadı. Hayatım sandığım o kadın benimle yıllar önce ayrıldı. Sen gidince yüreğime koca bir acı oturdu. Nerede bir seven görsem gözlerim aniden damlardı. Vücudum bir muma döndü. Günden güne eriyorum. Ölmeden cenneti değil gözlerini arıyorum. Gözlerini bir kere görsem ömür boyu cehennem olsa razıyım. Her şey bir film gibiydi. İkimiz de başroldük. Her şey öyle güzeldi ki mutluluklar saçıyorduk. Şu an saçılmış mutluluğun kırıntısını arıyorum. Geçmişimden haber yok. Geleceğimi gömüyorum. Bazen seni hayal edip haklısın çok içiyorum. Her şeyi bir kenara bırakıp gidiyorum. Affet beni, zamanında çok üzdüm seni, haklısın. Haklısın. Hayalimde sen vardın, bir de küçük bir yuvam. Mutluluk dediğim buydu, hayat zaten fragman. Yüreğimde hep acı, geçmişimde fragman. Anılar canlanır bazen, bak geride tek kalan. Senden sonra dost edindim, alkol biraz da duman. Ciğerlerim iflasın eşiğinde, sorma lan. Sorma lan.